Selamlar değerli takipçilerim. Yeni ve farklı bir içerikle buradayım. Evet, bugün kolay ve hızlı bir şekilde en iyi yöntemi kullanarak YouTube'da abone hilesi nasıl yapabilirsiniz? Bunu sizlere kanıtlı bir şekilde göstereceğim. Şu an gördüğünüz kendi YouTube kanalım bu. 236 tane abonesi mevcut. Yaklaşık 100 tane aboneyi kanıtlı bir şekilde dediğim gibi atacağım ve mutlaka videonun sonuna kadar izlemenizi tavsiye edeceğim. Şimdi isterseniz fazla atmaya gerek kalmadan nasıl yapıldığını sizlere hızlı bir şekilde açıklayayım. Açıklama kısmında sitenin linkini bırakacağım. Linke tıklayarak Store Media sitesine giriş yapacaksınız. Buradan ilk önce kayıt ol kısmına tıklayarak siteye kayıt olmamız gerekiyor. Buradaki boş alanları dolduracaksınız. Bu arada kesinlikle site sizden YouTube hesabınızın şifresini ya da bilgilerini talep etmiyor. Tamamen güvenilir bir şekilde YouTube abonenizi arttıracağız. Ben daha önce kaydolmuştum. Hemen isterseniz girişimi yapayım. Evet, girişimizi yaptık. Gördüğünüz gibi kolay bir arayüz bizi karşıladı. Şimdi burada ilk önce kategori kısmına tıklayarak kategoriyi seçmemiz gerekiyor. Bu arada sadece YouTube abone değil, burada birçok kategoride hile yapabilirsiniz. Instagram takipçi hilesi yapabilirsiniz. Instagram beğeni. Gördüğünüz gibi sadece Instagram değil, TikTok takipçi beğeni. Burada da değerli takipçilerim YouTube abone beğeni, hatta YouTube Short hizmetleri bile mevcut. Bunlardan hangisi sizlere ihtiyacınız varsa onu seçeceksiniz. Biz buradan YouTube abone kategorisini seçeceğiz. Daha sonra servislerden birisini seçmemiz gerekiyor. Hemen servislere tıklayacağız. Burada gördüğünüz gibi kalitesi ve başlama hızı gibi faktörlerden dolayı birçok servis mevcut. Mesela diyelim ilk servisimiz gördüğünüz gibi YouTube abone garanti yok. Yavaş gönderim 1000 adet başına 14 TL. Bu arada ücretli bir şekilde arttıracağız. Eğer YouTube abonenizi hızlı ve kolayca arttırmak istiyorsanız kesinlikle bu siteyi sizlere öneririm. Ben ara sıra bu siteyi kullanarak açıkçası YouTube abone hilesi falan yapıyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Şimdi buradan sizlere garantili servisi seçmenizi öneririm. Çünkü eğer düşüş yaşanırsa, bu arada biliyorsunuz ki YouTube'un gerçekten gelişmiş bir robotları mevcut. Yani YouTube'da anormal bir şekilde aboneniz arttığında bunu fark ediyor YouTube ve hemen siliyor. Onun için sizlere tavsiyem garantili servisi seçmeniz. Buradan 30 günlük garantili servisi seçtik. Zaten geriye de hiçbir şey kalmıyor. Buradan link kısmına YouTube hesabımızın bağlantısını kopyalayacağız. Hemen geldik, 3 noktaya tıkladık. Buradan paylaş diyeceğiz. Bağlantısını kopyaladık. Daha sonra link kısmına yapıştıracağız. Daha sonra burada miktar kısmına ne kadar abone istiyorsanız yazacaksınız. Bu arada yine kendi tecrübeme göre Fazla bura abone yazdığımda çok fazla düşüş yaşanıyor. Onun için maksimum 100 tane seçiniz. Buradan her gün siteye gelerek 100 tane abone alabilirsiniz. Çok az düşüş yaşanır. Düşüş yaşansa bile siparişler kısmından yine telafi edebiliriz. Çünkü telafili servis seçtik. Sipariş verdirmemiz yeterli. Sadece bu kadar. Tabi daha önce siteye bakiye eklememiz gerekiyor. Şu üç çizgiye tıkladığınızda gördüğünüz gibi şu an benim 17 TL bakiye mevcut. Siz de buradan bakiye ekle kısmına tıklayacaksınız. Buradan yüklenecek tutarı seçeceksiniz. Mesela diyelim 50 TL yükleyeceksiniz. Buradan ödeme yap diyerek %100 güvenilir bir şekilde Shopier aracılığıyla bakiye ekleme işlemi yapabilirsiniz. Ben burada hemen sizlere kanıtlı bir şekilde siparişimi oluşturayım. Evet, buradan sipariş verdirmeden önce yine sizlere açıklama kısmını mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Burada başlama süresi 0 ile 12 saat içinde tamamlanır. Link YouTube profil linki, burayı zaten mutlaka okuyunuz. Burada önemli bilgiler içeriyor. Ne zaman gelir, kalitesi nelerdir. Şimdi buradan siparişimi oluşturayım değerli takipçilerim. Evet, sadece bu kadar. Bu site sayesinde abonenizi, izlenmenizi, YouTube'daki etkileşiminizi artırabilirsiniz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşürüz.